Müze denetiminde kazı yapılıyor.
Ne?
Getir misafirlere ver ya. Getir.
Önemli olan ne dedin?
Köyde. Evet. Aynı şey. Aynı atılıyor.
Bugün itibariyle Beşiktaş kazı alanında biz 45 adet kurgana ulaştık. Bu 45 adet kurganın içinde ve dışında olmak üzere yaklaşık 124 mezar ortaya çıkardık. Bahsettiğiniz yapraklar ise bu 124 mezarın bir tanesinin içerisinde bulundu. Bu da kremasyon, yani yakılarak gömülmüş bir bireye ait bir mezar. Bu kemiklerin hemen yanında bir çukurun içerisinde biz yapraklar, ağaç yaprakları ortaya çıkardık. Yeni bir buluntu olduğu için sayısı belli değil. Zaten üst üste konulmuş yapraklar. Ama daha analizleri yapılmadı, onu söyleyeyim. Çünkü yeni bir buluntu. Ama ilk izlenimimiz, yani kendi gözlemimiz, bunların bir çınar ağacı, yani çınargillerden bir ağaç ait yapraklar olabileceğini düşündürmekte. Şimdi mezarın içerisine konulma şekli bir ritüeli düşündürüyor bizim için. Yani bir dini bir ritüel olabilir. Çünkü mezarların içerisine konulan diğer mesela pişmiş toprak kaplar olsun ya da diğer objeler olsun, bunlar öteki dünya inancıyla alakalı. Yani öldükten sonra kullanabileceği şekilde konulan eşyalar. Bu da bununla ilişkin bir şey olabilir. Yani o dönem için bir kutsalliyeti olan bir ağaç olabilir. Bizim evet kurganlarımızın tamamı neredeyse milattan önce 3500 ile 3000 yıllar arasında. Bu da muhtemelen milattan önce 3500-3300 yıllar arasında tarihlendirilebilir. Burada iki tabaka halinde daha erken, yani ilk Tunç çağından daha erken iki tabakamız var. Burada da genişleme çalışmalarına başladık. O alttaki tabakanın daha alanının geneline doğru yayıldığını gördük. Burada da kalkolitik dönem malzemeler gelmeye devam ediyor.